Bugün e, Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlayan GalataWind. E, evet, çok ciddi bir talep gördü.
Yüksek talep gördü.
GalataWind Enerji C E O'su Burak Kuyan şimdi karşımızda. Burak Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba.
Şimdi e, Galata Wind'e yatırımcıdan da ciddi bir talep geldi. sekiz kat talep geldi. Böyle bir talep bekliyor muydunuz?
Ee, biz şirketimize güvendiğimiz için bekliyorduk ama e, bizi burada çok daha mutlu eden bir şey oldu. Ee, bunu her yerde de söyledim. sekiz kat talepten ziyade bize çok ciddi bir yabancı ilgisi oldu. Yabancı yatırımcı ilgisi oldu. Ee, bildiğiniz üzere yaklaşık paylarımızın yüzde yirmi beşini yabancı yatırımcılara e, tevdi ettik, verdik. Ve bu bizim açımızdan çok önemli bir unsur oldu. Ee, yatırımcılarımızın bize göstermiş olduğu teveccühe çok teşekkür ediyoruz. Biz hem şirketimize hem şirketimizin geleceğine çok inanan insanlarız. Çünkü iki bin on iki yılında başladığımız yolculukta buraya kadar bu şirketi getirdik. Bundan sonrası yolu ve bahtı açık olacak bir şirket diye inanıyoruz. O yüzden mutluyuz.
Peki şimdi halkaarz önemliydi. Ciddi bir e, talep gördüğünü belirttiniz ve sevindirici tarafında yabancı yatırımcıdan böyle bir talep gör-, geldiğini gördünüz. E, yabancı yatırımcının talebindeki ana etken neydi sizce?
Ee, bir yaptığımız iş, yaptığımız iş sadece bugünün işi değil, geleceğin işi olması. Şirketin e, çok ciddi finansal e, gücü, nakit yaratma, kar, karlılık gücü, artı bizim e, ortaya koyduğumuz sürdürülebilirlik analizleri. Biz e, şirket olarak sürdürülebilirlik reytingleri aldık ve bu da çok sevindirici bir sonuçlar aldık. Bu da yabancı ilgisini arttıran faktörlerden bir tanesi oldu.
Peki e, bundan sonraki planlarınız neler? Ne planlıyorsunuz? Hedefleriniz neler? Yatırım anlamında.
Ee, biz bugüne kadar hep büyüyerek geldik ama sindirerek büyüdük. Hiçbir zaman e, agresif e, hırsımızı agresiviteyle karıştırmadık. Biz sadece büyümenin doğru metotlarını bulmaya çalıştık. Bulduğumuza da inanıyoruz. Bundan sonra da yolumuz büyüme, yolumuz değer katan işler yapma. Derdimiz e, dediğim gibi hem yatırımcılarımıza, hem doğaya, hem ülkemize, hem dünyaya, herkese değer katan işler yapmak. En büyük temel arzu ve isteğimiz bu.
Peki e, diğer taraftan baktığımızda bu e, daha önce de açıklamıştınız ama bir kez daha e, sizden de almak isterim. E, halka arzdan elde edilen gelir nasıl kullanılacak?
Ee, bizim çok güçlü bir sermaye yapımız var. Ödenmiş sermayemiz enerji şirketleri arasında karşılaştırdığınızda, özellikle yenilenebilir tarafta karşılaştırdığınızda sadece yenilenebilir değil, diğer enerji şirketleriyle karşılaştırdığınızda e, önemli bir ölçüde. Şirketimizin borç stoğu oldukça düşük. Borsaya açık şirketlerle karşılaştırdığınızda. O yüzden şirketimizin nakit ihtiyacı e, bulunmamakta. Şirketimizin borç ödeme kapasitesi, nakit yaratma kapasitesi, bunlar çok önemli faktörler. Bu sebeple biz ortak satış olarak gerçekleştirdik. Çünkü e, bugüne kadar hissedarımızın şirkete çok ciddi bir desteği vardı. Bu desteği karşıladık. Bundan sonrasında da dediğim gibi yeni yapacağımız yatırımlar, temettü, ortaya koyduğumuz temettü, temettü politikasındaki ödemelerimizi gerçekleştirebilmek için şirketin nakit yaratma gücü, karlılığı, FAVÖK yaratma gücü bunlara yeter ve artar diye düşünüyoruz.
Temettü politikanız nasıl olacak?
E, minimum ödenmiş sermayemizin yüzde beşini her sene temettü olarak ödemeyi hedefliyoruz. Şirketimiz bu e, nakit yaratma gücüne sahip bir şirket. Bu sebeple de bu konuda da elimizden gelen tüm gayreti göstereceğiz.
Peki, e, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. BurakKuyan, GalataWind Enerji C E O'su. Evet, sağ olun.
Çok teşekkürler.
Başarılar dileriz.